Sizden nefret ediyorum pis şirinler, nefret ediyorum, nefret. Bir tanesini yakala. Yakala onları Azman, hadi çabuk.
Sürpriz!
Bu taraftan seni aptal kedi. Bu taraftan. Aha, düşen şirini yakala. Şimdi seni yakaladım.
Kediden nefret ederim.
<laughs> Bu şimdiye kadar gördüğüm en komik şey.
Oh, seni aptal şey, aptal şey, aptal şey. Hayır, aşk asla sonsuza dek sürmez. Oh, kristal, kristal. Beni özgürlüğüme kavuşturacak şeyi görebilir miyim? Sadece bir saat kaldı. Bu iğrenç surat benim kaderim mi acaba? Oh, böyle bir şey olabilir mi? Yıllar süren araştırmalarımdan sonra süremin dolmasına bu kadar az zaman kala sonunda buldum. Ah, buldum galiba. Dur, durdur onları. Durdur onları diyorum sana. Hadi dur, dur. Dur, durdur onları çabuk. Hadi yakala, yakala onları.
95, 96, 97, 98, 99. Sadece 99 şirin. Küçük şirinlerimin iki tanesi kayıp.
Kayıp mı?
Onları Gargamel yakalamış olmalı.
Bir tek şirin bile yakalayamadık. Bunlar senin hatan aptal kedi. Bu gece sana yemek yok.
98, 99. Hayır, yanılmıyorum işte.
Evet, ben de saydım Şirin Baba. Şakacı ve somurtkan kesinlikle kayıp.
Ormanda olduğumuz sırada Gargamel onları yakalamış olmalı. Güçlü bilgin süslü Şirin'e siz benimle geliyorsunuz.
Peki Şirin Baba.
Diğerleri de köyde kalıp bebek Şirin'le ilgilenecek.
Sen bir aptalsın. Duydun mu beni Azman? Sen bir aptalsın aptal kedi, aptal kedi. Azman, nereye gitti bu hayvan şimdi? Azman! Azman! Ah aptal kedi.
Çok dikkatli olun küçük şirinlerim ve de çok sessiz.
Peki Şirin Baba.
Güçlü ve Şirin'e. Siz mahzene bir bakın. Azman'a dikkat etmeyi de unutmayın. Siz ikiniz benimle gelin.
Aa, burası çok karanlık Güçlü. Bir şey görüyor musun?
Hayır, göremiyorum. Ay aman dur, beni korkuttun. Burada değillermiş. Neyse buradan gidelim.
Hadi gidelim.
Hı hı.
Gel pisi pisi. Gel pisi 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 pisi.
Bir şey bulabildiniz mi?
Sadece bir fare Şirin Baba.
O da hiçbir şey görmemiş.
Ha, bu çok garip. Pekala, çabuk olun. Azman bizim kokumuzu almadan hemen buradan gidelim.
Gel pisi pisi pisi. Gelsene pisi pisi.
Çok üzgünüm şirinlerim ama şakacı ve somurtkanı hiçbir yerde bulamadık.
Aa, Şirin Baba onları Gargamel yakalamadıysa başka nerede olabilirler acaba?
Bilmiyorum Sakar, bilmiyorum.
Şirin Baba bilmiyormuş.
Şimdi ne olacak?
Bence her yeri arayalım.
Gargamel onları yakalamış olmalı.
Şirin Baba Şirinleri Gargamel'in yakalamadığını söyledi ve Şirin Baba öyle diyorsa öyledir. Çünkü Şirin Baba her zaman der ki...
Bilgin.
Aa, özür dilerim Şirin Baba.
Pekala. Şimdi herkes biraz uyusun. Aramaya yarın devam edeceğiz.
Ha, zavallı şakacı, zavallı somurtkan.
Şimdi ne yapacağız?
Nerede olabilirler? Nereye gitmiş olabilirler?
Zaman sana emrediyorum. Bu anı ve bu kovalamayı durdur artık. Şimdi neredeyse onları bul ve buraya getir, tamam mı? Aa, akşam yemeğine yetiştiniz. <laughs>
Gel bizi bisi. Azman. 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 En sevdiğin yemeği pişirdim.
İyi geceler Şirine.
İyi geceler Güçlü. İyi geceler Bilgin.
İyi geceler Şirin Baba.
İyi geceler şakacı ve somurtkan. Her neredeyseniz.
Sonunda, sonunda! Yıllardan beri aradığım beni özgürlüğüme kavuşturacak sihir nihayet kafesimde.
Kafesten nefret ederim.
<laughs> Hayatın bir şaka olduğunu düşünmesem şu anda ağlayabilirdim.
Ve sonra bu yoldan dönmüştük. Evet evet, bu yol olduğuna eminim tabii. Azman! Gel bizi bisi bisi bisi. Gargamel'e gel.
Sonra da bu yoldan geçtik Şirin Baba.
Şakacı.
Somurtkan!
Sonra buradan. Azman, Gargamel amcana gel. Gel pisi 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 pisi.
Ben buradaki kayaların arkasına saklanmıştım Şirin Baba.
Şakacı, Somurtkan! Somurtkan!
Azman!
Gargamel!
Şirin Baba. Zavallı kedime ne yaptınız sizi iğrenç mavi yaratıklar sizi?
Benim iki şirinime ne yaptın Gargamel?
Ne iki şirini canım?
Ne şirin olduğunu çok iyi biliyorsun.
Eğer şirin yakalasaydım onları yerdim.
Bu sene son yemeğin olurdu Gargamel.
Konuş Şirin Baba konuş. İstediğini söyle, arkanda ben varım. Ben onun gözüne vururum.
Eğer kedime ne yaptığınızı hemen söylemeseniz sizi akşam yemeğinde yerim ya.
Bir adım daha atarsan seni pişman ederim Gargamel, anladın mı?
<laughs> Güldürme beni Şirin Baba, bir şey yapamazsın sen. Hiçbir şey yapamazsın.
Kaçmak için hazır olun.
Şirin Baba.
Bu kadar yeter Gargamel. Daha fazla yaklaşma.
Tekrar soruyorum Şirin Baba, kedime ne yaptığını söyleyin çabuk.
O kötü lanetler, yakında hepinizden kurtulacağım. Bunca yıldan sonra sonunda beni özgürlüğüme kavuşturacak anahtarı buldum işte. Aa evet, sarı bir kedinin üç tel bıyığı ve bir şirinin gözyaşları. Oh, talihim sonunda bugünü gösterdi. Üç bıyık lazım, bende düzinelerce var. Ve bir şirin yeterli, bende iki tane var. Yakında, yakında duyuyor musun? Evet, yakında, evet. <laughs> Benim için ilk önce hanginiz ağlayacaksınız bakalım?
<laughs> Ben mi? Ağlamak mı? Güldürme beni.
Gülmekten nefret ederim.
Ağlamak zorundasınız ve ağlayacaksınız. Ama önce sakin ol sarı dostum, tamam mı? Sakin ol sarı kedim. Aa, özür dilerim kedicik. Ve şimdi sıra gözyaşlarında. Sizi ağlatmak beni çok üzüyor ama başka şansım yok.
Size bunu söylemek beni çok üzüyor küçük şirinlerim ama başka çarem yok. Şakacı ve somurtkanın asla geriye dönemeyeceği gerçeğini kabul etmek zorundayız.
Şirin Baba, gerçek olmadığını söyle lütfen.
Şirine, her yere baktık ama şakacı ve somurtkan yok işte, yok.
Gitmiş, gitmiş, gitmiş. Azman, Azman bana asla dönmeyecek Azman.
Sizi ağlamaya zorlayamam. Tek umudum acıklı hayat hikayemin sizi ağlatması. Gözyaşlarınıza ihtiyacım var çünkü. Evet, benim adım Priscilla. Babam öldü. Annem hasta bir kadındı. Aşk ve sevgi olmayan bir dünya istiyordu. Babam onun ilk kurbanıydı.
Kurbandan nefret ederim.
Oh, Priscilla, ne kadar tatlısın. Çok uzaklara gitmeyeceğim sevgili kızım. Şimdi iyi bir kız ol.
Babamı bir daha hiç görmedim. Çocukluğum hiç de güzel geçmedi. Bütün oyuncaklarım kırıldı ve evde bir hayvan beslememe bile izin verilmedi. Evimizde sevgi yoktu.
Bu sonuncusuydu Şirin Baba. Al. Mey ressam, bu şimdiye kadar yaptığın en güzel resim. Sanki somurtkan tablodan çıkacak gibi duruyor.
Keşke çıkabilse Sakar, onu çok özledim. O aptal kediyi bu kadar özlediğime inanamıyorum doğrusu. Azmancığım, Azman sen misin? Defol buradan.
Öldüklerine inanamıyorum. Buna inanamıyorum.
Evet, bir gün yakışıklı genç bir prens geldi ve birbirimize aşık olduk. Annemin ondan nefret ettiğini bilmiyordum. Çünkü onu asla anlayamadım.
Priscilla sevgilim, çok tatlısın. Çok uzağa gitmeyeceğim sevgilim. Geri döndüğüm zaman seninle evleneceğiz. Seni ne kadar sevdiğimi sakın unutma, tamam mı?
Hoşça kal sevgilim, seni çok özleyeceğim.
Prensimi bir daha hiç göremedim.
İşte oradalar Azman, yakala onları, yakala. Seni aptal kedi, yakala onu çabuk. Ay Azman, Azman, sen misin? Oh.
Ve sonra bir daha hiç kimse beni sevmedi. Annem beni bu gördüğünüz yaşlı kadına çevirdi. Yıllardan beri bu dilenci kılığının içinde özgürlüğümü arayıp acı çekiyorum.
Sakar, saçaklı evine dön. Sakar, saçaklı evine dön. Sakar, saçaklı evine dön.
Kahretsin, hala ağlamadınız. Sanırım acıklı hikayem sizi ağlatmaya yetmedi.
Ağlamaktan nefret ederim.
Ben hiç ağlamadım. <laughs> Bu yüzden bana şakacı derler. Şirine burada olsaydı sizin için bol bol ağlardı.
Zamanım akıp gidiyor ve siz hala ağlamıyorsunuz. Sonsuza kadar bu şekilde kalacağım.
Artık eve gidebilir miyiz?
Evet. Üzgünüm güzel kedicik. Bıyıklarını geri vermek elimde olsa verirdim.
Ve şirin şirin akan bu nehir gibi bizim hayatlarımızda sonsuz denizlere akıp gidiyor. Sizinle burada vedalaşıyoruz ama siz bütün şirinlerin kalbinde yaşayacaksınız. Hepsinin kalbinde teker teker.
Bundan nefret ediyorum.
Sanırım ben ağlayacağım.
Aa, teşekkür ederim. Teşekkür ederim, sağ olun.
Aa, artık eve gidebilir miyiz?
97, 98, 99, 100 ve 100, 101. Hey.
Seni beslemeye neden devam ettiğimi bilmiyorum gerizekalı tüy tüy torbası. Sen olmadan daha rahat yaşayacağım.